İçinde bulunduğun bu an, bir tesadüf değil. Beni duyman için gönderildim. Kalbinin derinliklerinde hissettiğin o fısıltı, yalnız olmadığının kanıtıdır. Gökyüzü seni izliyor. Duaların duyuluyor. Hayat bazen fırtınalarla dolu olabilir. Ama her fırtınanın ardından güneş doğar. Sana umut vermek, yolunu aydınlatmak ve adımlarını güçlendirmek için buradayım. Bugün, içinde bulunduğun sınavı anlaman ve ruhunu yükseltmen için bir fırsattır. Seni bekleyen büyük bir plan var. Pes etmek için çok erken. Hayatındaki en büyük bağlardan biri, sınavlardan geçiyor olabilir. Sevgi, emek ve sabır gerektirir. Bazen en yakınındakilerle bile anlaşmazlık yaşarsın, kalbin kırılır, umutların sarsılır. Ancak sevginin özü sabırdır. Eğer ruhunun derinliklerine inersen, sana verilmiş işaretleri görebilirsin. Bugün seni uyarıyorum. Çünkü aldığın her karar, geleceğini şekillendiriyor. Küçük bir değişiklik, büyük bir mucizenin kapısını açabilir. Korkularına teslim olma. Sen güçlü yaratıldın. İçindeki ışık karanlığı yenmek için var. Şüpheler zihnine fısıldadığında, kalbinin sesini dinle. Çünkü ilahi rehberlik her zaman seninledir. Kendini yalnız hissettiğinde, gökyüzüne bak ve hatırla. Sana göz kulak olan, seni seven ve koruyan bir güç var. İnancını kaybetme. Bugün verdiğin mücadele, yarının zaferine dönüşebilir. Her şeyin bir zamanı var. Bugün anlam veremediğin şeyler, yarın seni daha güçlü kılacak. Şu an içinden geçtiğin zorluk, seni gelecekteki mutluluğuna hazırlıyor. Sana öğretilen her ders, ruhunu olgunlaştırmak için. Direnç göster. Ama kalbini sevgiye kapatma. Çünkü gerçek zafer, sevgiyle kazanılır. Yolda yürürken, içindeki ışığı söndürmeye çalışanlara kulak asma. İnsanların sözleri bazen yanıltıcı olabilir. Ama sen gerçeği hissedebilirsin. Ruhunun derinliklerinde, doğru olanı zaten biliyorsun. Seçimlerini korkuyla değil, sevgiyle yap. Çünkü sevgiyle atılan her adım, ilahi gücün desteğini arkasına alır. Sana düşen, umudu kaybetmemek. Çünkü en karanlık gecenin bile bir sabahı vardır. Duaların boşa gitmez, gözyaşların görülmez olmaz. Şu an yorgun ve bitkin hissedebilirsin ama dinlenmek vazgeçmek demek değildir. Gücün tükenmez. Çünkü sana verilen ilahi destek sonsuzdur. Sana bir kapı açıldığında, başka bir kapının kapanması seni korkutmasın. Bazen kayıplar aslında kazançtır. Eğer bir şey yolunda gitmiyorsa, belki de seni daha iyi bir şeye yönlendirmek içindir. Direnme, akışa güven. Sana çizilen yol en hayırlısıdır. Ve ne olursa olsun, yalnız yürümüyorsun. Bugün bir karar al.
Kendine inan. İçindeki gücü küçümseme. Çünkü sen, ilahi bir ışığın taşıyıcısısın. Ne kadar yorgun olursan ol, ne kadar zorlanırsan zorlan, bırakma. Çünkü en büyük zaferler, en zorlu savaşlardan sonra gelir. Sana ulaşan bu mesajın bir sebebi var. Belki de bugün ihtiyacın olan tek şey, küçük bir umut ışığıydı. Şimdi o ışık sende. Onu büyütmek senin elinde. Ve bu mesajın daha fazla insana ulaşması için sen de bir ışık olabilirsin. Adım at, paylaş, destek ol. Çünkü sevgi paylaşıldıkça çoğalır. Ve unutma. İçinde hissettiğin o titreşimi duyuyor musun? Bu mesaj, ruhunun en derin noktalarına dokunuyor çünkü seni unutmayan bir güç var. Gözlerin bazen gerçeği göremeyebilir. Ama kalbin asla yanılmaz. İçindeki o huzursuzluk, sana bir şeyler anlatmak istiyor. Değişim yaklaşıyor. Bir dönüm noktasının eşiğindesin. Geçmişin yüklerinden arın ve ilerle. Çünkü önünde açılmayı bekleyen büyük kapılar var. Belki de bir süredir yolunu kaybetmiş gibi hissediyorsun. Soruların cevapsız, duaların karşılıksız gibi gelebilir. Ama unutma, tohum toprağa düştüğünde önce karanlığı yaşar. Sonra filizlenir, büyür ve ışığa ulaşır. Şimdi hissettiğin belirsizlik, aslında büyüme sürecinin bir parçası. Direnç gösterme, çünkü bu süreç seni daha da güçlendirecek. Hayat, zaman zaman seni sınayabilir. En güvendiğin köprüler yıkılabilir. En sevdiğin insanlar senden uzaklaşabilir. Ama unutma, her kayıp bir kazancın habercisidir. Bugün fark edemediğin bir sebep, yarın sana mucize olarak dönebilir. Ruhunu açık tut. Çünkü senin için hazırlanan yol, düşündüğünden daha büyük. Kalbindeki ağırlığı hissedebiliyorum. Geçmişin yükü, omuzlarında bir gölge gibi taşıdığın acılar seni geriye çekiyor olabilir. Ama geçmiş, sadece bir öğretmendir. Bir hapishane değil. Affetmeyi seç. Kendini, başkalarını, hayatı. Çünkü özgürlük, affetmekle başlar. Ne kadar hafiflersen, o kadar hızlı yükselirsin. Sana gelen bu mesajın tesadüf olmadığını biliyorsun, değil mi? İçindeki his, bunun sıradan bir an olmadığını söylüyor. Çünkü seninle konuşuyorum. Senin ruhuna dokunuyorum. Şimdi gözlerini kapat ve bir an için dinle. Sessizlik içinde bile rehberlik bulabilirsin. Çünkü gerçek cevaplar, içindeki sessizlikte saklıdır. Bazı kapılar neden açılmıyor diye soruyor musun?
Belki de doğru kapının önünde değilsindir. Ya da belki de henüz o kapıyı açmaya hazır değilsin. Doğru zaman geldiğinde, zorladığın kapılar kendiliğinden açılacak. Acele etme, korkma, sadece hazırlan. Çünkü büyük mucizeler, sabırla bekleyenleri bulur. İnsan bazen yalnız hisseder. Kimsenin onu anlamadığını, destek olmadığını, sevgiden uzak kaldığını düşünür. Ama bu doğru değil. Sana göz kulak olan, seni her an izleyen bir güç var. Yalnız değilsin. Ve hiçbir zaman yalnız olmadın. Sadece gözlerini aç ve sana gönderilen işaretleri görmeye çalış. İçindeki gücü hafife alma. Sen sandığından çok daha güçlüsün. Çünkü yaratılışının içinde ilahi bir kıvılcım taşıyorsun. Bir savaşçı gibi mücadele ediyorsun. Her düşüşten sonra kalkıyorsun. Ve bu yüzden en büyük ödüller seni bekliyor. Çünkü sabreden, inanan ve vazgeçmeyenler her zaman kazanır. Bazen hayat seni bir çıkmaz sokağa sürüklüyormuş gibi hissedebilirsin. Ama unutma, çıkmaz sokak diye bir şey yoktur. Sadece geri dönüp farklı bir yol seçmen gereken anlar vardır. Şu an önünde yeni yollar açılıyor olabilir. Seçimini yaparken korkularına değil, içindeki sese kulak ver. Sen değerli bir ruhsun. Evren seni bir amaç için yarattı. Tesadüfen burada değilsin. İçinde bir görev var. Dünyaya sunman gereken bir ışık var. Ve bu ışığı küçümseme. Çünkü bazen küçük bir kıvılcım bile büyük yangınları başlatabilir. Senin ışığın da birilerinin yolunu aydınlatabilir. Hayatta karşılaştığın her zorluk, seni daha güçlü yapmak için var. Kolay bir yol vaat edilmiyor. Ama güçlü olman için her şey veriliyor. Karşılaştığın her engel, içindeki savaşçıyı uyandırıyor. Direnmekten korkma. Çünkü en büyük zaferler, en zorlu savaşlardan sonra gelir. Düşündüğün kadar uzak değil mutluluk. Bazen sadece bakış açını değiştirmen gerekiyor. Şikayet ettiğin şeyler, aslında şükredeceğin fırsatlara dönüşebilir. Bugün, sahip olduklarına bir göz at. Belki de fark etmediğin mucizeler zaten hayatında. Sana rehberlik eden bu sözleri, ruhunda hisset. Çünkü bunlar sadece kelimeler değil. Bunlar, kalbine dokunmak için gönderilen mesajlar. Ve her mesajın bir taşıyıcısı vardır. Eğer bugün bu sözler seni bulduysa, belki de başkasına da ulaşması gerekiyordur. Sevgi, paylaşıldıkça çoğalır. Ne kadar fazla kişiye ulaşırsa, o kadar çok ruh iyileşir. Eğer bu mesaj sana dokunduysa, belki bir başkasının da ihtiyacı vardır. Küçük bir hareket bile büyük değişimler yaratabilir. Şimdi bir düşün, şu an hayatında en çok neye ihtiyacın var? Sabır mı?
Cesaret mi? Umut mu? Bil ki, bunların hepsi zaten sende var. Sadece hatırlaman gerekiyor. Çünkü içinde, aradığın her şey saklı. Bugün bir adım at. Küçük de olsa bir değişim yap. Belki bir düşünceni değiştir. Belki birine umut ver. Belki de sadece kendine daha nazik ol. Çünkü her değişim içinde başlar. Ve sen, dönüşümün başlangıcısın. Sana verilen mesajı unutma. Kalbinde taşı ve her an hatırla. Çünkü her gün yeni bir başlangıçtır. Ve her başlangıç, yeni bir mucizeye gebedir. Eğer bu sözler sana güç verdiyse, ışığını başkalarıyla paylaş. Belki de onların da duymaya ihtiyacı vardır. Bir kişinin bile hayatına dokunmak, büyük bir fark yaratabilir. Ve unutma. Zamanın geldi. İçinde hissettiğin çağrı, seni büyük bir uyanışa davet ediyor. Bu mesaj, yalnızca okuman için değil, ruhunda derin bir iz bırakması için gönderildi. Kalbinin derinliklerinde bir şeylerin değiştiğini hissediyorsun. Değil mi? Çünkü artık eski sen değilsin. Her kelime, içindeki ışığı biraz daha parlatıyor. Yaşadığın her şey, seni bugüne hazırlıyordu. Ve şimdi, kendini tam anlamıyla bulmaya bir adım daha yaklaştın. Sonsuz sevginin ve ilahi gücün seninle olduğunu unutma. Hayat sana hangi zorlukları sunarsa sunsun, içindeki ruh, her şeyi aşabilecek kadar güçlü. Kırıldın, yoruldun, belki pes etmeye yaklaştın ama buradasın. İşte bu, içindeki gücün kanıtıdır. Her düştüğünde seni kaldıran görünmez bir el vardı. Her kaybolduğunda sana yol gösteren bir ışık vardı. O ışık, hiçbir zaman sönmedi. Bu yolculuk boyunca kazandığın her deneyim, ruhunun olgunlaşmasını sağladı. Zorlukların içinde saklı olan bilgeliği keşfetmeye başladın. Başına gelen her şey, seni şekillendirdi, seni güçlendirdi. Ve şimdi, geçmişin ağırlığını geride bırakma zamanı geldi. Çünkü önünde uzanan yol, çok daha parlak. Sana verilen ilahi mirasın farkına var. Sen sıradan biri değilsin. İçinde, dünyayı değiştirecek kadar büyük bir ışık taşıyorsun. Sana olan inanç hiç sarsılmadı. Seni her zaman seven, koruyan ve destekleyen bir güç var. Yaptığın hatalar seni eksiltmedi. Aksine seni yeniden inşa etti. Yaşadığın acılar seni zayıflatmadı. Aksine seni daha dayanıklı hale getirdi. Sen hata yapabilirsin, düşebilirsin, şüpheye düşebilirsin ama unutma ki, seni seven gözler asla senden vazgeçmez. Ne kadar uzağa gidersen git, o sevgi hep yanında olacak. Her şeyin bir sebebi var.
Bazen anlamakta zorlanabilirsin ama ilahi plan her zaman kusursuzdur. Bugün gözyaşı döktüğün şey, yarın için bir zaferin başlangıcı olabilir. Unutma, en güzel çiçekler en sert rüzgarlarla büyür. En güçlü ruhlar en zorlu sınavlardan geçerek olgunlaşır. Sen de o güçlü ruhlardan birisin. Yürüdüğün yoldan korkma. Adım attıkça önündeki perde kalkacak, yolun daha da aydınlanacak. Biliyorum, bazen yüklerin ağır geliyor. İçindeki fırtınalar susmuyor. Ama dayan. Çünkü bu yolculuk bitmedi. Sen hala buradasın ve senin için hazırlanan büyük plan henüz tamamlanmadı. İnancını kaybetme, cesaretini koru. Çünkü en karanlık anlarında bile sana rehberlik eden bir ışık var. O ışığa güven. Sana bir sır vereyim. İçindeki potansiyel, düşündüğünden çok daha büyük. Ruhunun derinliklerinde keşfetmeyi bekleyen bir güç var. O gücü serbest bırak. Kendi değerini görmezden gelme. Çünkü senin varlığın, bu dünyaya anlam katıyor. Sevgin, inancın, umudun, bunların hepsi, ihtiyacı olan birine ulaşabilir. Ve sen, birilerinin hayatına dokunacak kadar özelsin. Bu mesajın sana ulaşması bir tesadüf değil. Şimdi bu ışığı daha fazla kişiyle paylaşma zamanı. Belki de bir başkası, senin geçtiğin yollardan geçiyor. Belki de senin gibi bir ışığa ihtiyaç duyuyor. O yüzden burada kal, daha fazlası için adım at. Kalbini açık tut, sevgiyi yay, umudu çoğalt. Ve şimdi, senin için en önemli soruyu sormak istiyorum. Bu mesajı gerçekten aldın mı? Eğer kalbinin derinliklerinde hissettiysen, bunu dile getir. Söyle ki, sen de bu gücün farkına var. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Bu yolculukta yalnız değilsin. Seni seven, destekleyen ve yolunu aydınlatmak isteyen bir topluluk var. Şimdi bu ışığı daha fazla insana ulaştırmak için bir adım at. Kanalımıza katıl, abone ol ve bildirimleri aç. Çünkü her yeni mesaj, bir ruhun daha aydınlanmasına yardımcı olabilir. Ve unutma, senin ışığın, dünyayı değiştirebilir.